Anılar defterinde gül yaprağı gibi unutuldum, kurudum. Başıma düştü sevda ağı. Bir başıma tenhalarda kahroldum. Sen kim bilir rüzgarlı eteklerinle, kim bilir hangi iklimdesin. Ben sensiz bu sessizlikle deliler gibiyim. Sensiz bu sessizlikle. Ayrılıkla başım belada. Gözlerini çevir gözlerime. Yoksa ben sensiz bu sessizlikle deli gibiyim. Sensiz bu sessizlikle deli gibiyim.